Ay karnım çok aç. Babamla annem keşke trafik kazasında ölmeseydi. Bu da babamdan kalan son ceket. Buradan hırsızlık mı yapsam? Bir tane yemek çalsam bir şey olmaz. Ay çok da karnım aç. En bol olandan aldım. Ay kaç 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 kaç. Şimdi hemen evime gitmem lazım. Ay ay yiyeceğim bunları. Ay koş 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 koş. Ay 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 koş. Şurada yatağım var. Heh, burası. Geldim. Ay. Şuraya koyayım yemeğimi. Ay. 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 Ay yiyeyim şunları. Yedim. Tamam. Şimdi. Ay. Gideyim gideyim. Biraz dolaşayım. Hı. Şu oyun salonuna bir gideyim bakalım ne yapıyorlar. Ay canım da çok dondurma istedi. Dondurma da çalacağım. Doğum günü oluyor çocukların. Benim niye hiçbir istediğim olmuyor? Buradan, buradan hemen dondurma çalacağım. Ay, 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 ay. Gideyim şöyle hemen eve. Uyuyayım. Ay. Ay, şöyle uyanayım hemen. Çok zenginim ya. Şöyle bir de evimin havuzuna mı girsem? Evimin havuzuna gireceğim. Ay. Şöyle gireyim bir çıkayım ya.
Oh. Hmm, çok güzel soğuk. Ay. Hmm, eski günleri asla unutmuyorum. Ah, çok fakirdim. Şimdi tam tersi oldum. Artık çok zenginim. Aa. Hmm. Hoppa. Evet, şimdi arabama binip biraz gezeyim. O ne ya? Arkadan araba çarpıyor bana. Benimle aynı araba. Neyse gideyim bari. Biraz gezeceğim. Ay sinemaya mı gitsem? Bir alışveriş merkezini gezeyim bakayım. Ay. Yukarı bir çıkayım bakalım neler var. Sonra da sinemaya giderim. Oo. Değişik şeyler var. Hmm. Güzel ama benim yeni telefona ihtiyacım var. Evet. Çok güzel. Bir tane de bilgisayar alayım. Şimdi de sinemaya gidebilirim. Aa, filmde çok güzel bir şey var. Yeni film, iki bin yirmi bir filmi. Vay. Adam atıyla vakit geçiriyor. Altın buluyor. Zehirli madde mi acaba? Çok merak ettim. İnşallah film madde çıktı. İnşallah filmin ikisi çıkar. Çok beğendim filmi. Gömdü. Geri gömdü. Bu adamın sihirleri mi varmış başından beri, bu muymuş yani?
Brookhaven'ı bu adam mı kurmuş? Nasıl ya? Çok güzel bir şeye benziyor bu film. Aa, bunlar bizim galiba atalarımız. Aa, çok güzel. Filmi çok beğendim. İnşallah ikisi çıkar. Bitti. Çok sevdim ama filmi. Mısırım da bitti. First Contact. Evet, ilk dokunuş varmış yarın da. İlk dokunuşa da giderim. Hmm, çok güzel şeyler var. Çok güzel filmler var. Şuradan pizza da mı alsam? Alayım. Çok güzel. Bitti. Şimdi gideyim evime bakalım. Şöyle bir yere park edeyim. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bugün fakirden zengine döndük. İnşallah videoyu sevmişsinizdir. Bay bay.